Cildimiz vücudumuzda bulunan diğer organlar gibi zamanla birlikte yaşlanır. Peki cilt yaşlanmasının sebepleri nelerdir?
Yaşlanmanın birden çok faktörü var ama etiyolojideki en önemli faktör yaklaşık yüzde seksen beş ağırlıkla ultraviyole. Ve biz ultraviyoleyi sadece güneşte, solaryumda vesairede görmüyoruz. Yani bu bizim telefonlarımızda, tabletlerimizde, televizyonumuzda, hayatımızın her yerinde var. Demek ki öncelikle koruma. Bunun yanı sıra genetik özellikler, yediğiniz içtiğiniz her şey, maalesef sigara, alkol vesaire tüketimi, yaşadığınız stres, bunların hepsi cildinizde, sonuçta cildi bir organ gibi düşünün ve tüm, tüm vücudu kaplayan bir organ. İçerideki her türlü sıkıntı cildinize de yansıyacaktır. Yani sadece bir süreç gibi bakmayın, bu süreci hızlandıran ve yavaşlatan pek çok etken var.
Peki sağlıklı ve parlak bir cilt için neler yapabiliriz?
Eliniz hep üstünde olacak, bu birinci kural. İkinci kural, bol su içeceksiniz, yediğinize içtiğinize dikkat edeceksiniz. Üçüncü, güneş korumalar. Bunun dışında mutlaka cilt temizliği. Cildinizi temizlerken de sadece cilt temizliği olarak bakmayın. Artık e, günümüzde bizim sektörümüz o kadar gelişti ki sadece cilt temizliği yaparak biz sınırlı kalmıyoruz. Cildi temizlerken besleyebiliyoruz ya da ölü hücreleri arındırabiliyoruz. Gerekli malzemeleri, cildimiz için gerekli olan peptitleri, vitaminleri vesaireleri, onları da cildimize yedirebiliyoruz. Güzel olan şey güzel yaşlanmak. Sağlıklı bir cilt, parlayan bir cilt, ben gülümseyen ciltler diyorum hastalarıma. Nasıl gülümsediğinizde yüzünüzün şekli değişiyorsa, ifadeniz değişiyorsa, karşı tarafla çok daha güzel ilişkiler kurabiliyorsanız cildinizde inanın bunların en önemli basamaklarından biri bence. Teknoloji çok gelişti artık. Ve yeni gelişen teknolojiyle biz pek çok şeyi bir arada yapabiliyoruz cilt bakımı diyerek. Mesela peelingimizi yapabiliyoruz, dermabrazyonlarımızı yapabiliyoruz. Yani ciltteki ölü tabakayı sıyırıp atabiliyoruz ve aynı seansta diğer ürünleri gayet güzel e, içeriye verebiliyoruz. L E D ışıkları bunlara ekleyebiliyoruz, akneydi, lekeydi. Yani artık şöyle düşünmek lazım. Bu yeni teknolojilerle birlikte cilt bakımları sadece bakım değil, tedavi ve bakım modülleri bunlar. Böyle düşünmekte fayda var.